Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde for döngüsünü göreceğiz. For diyoruz, parantez açıp kapatıyoruz. Öncelikle değişkenimizin ilk değerini yazacağız. I eşittir 0 diyorum. Ardından noktalı virgül koyuyorum ve şartımı yazıyorum. I küçük veya eşitse 50'ye diyorum. Yine noktalı virgül koyuyorum ve şart sağlandığı sürece yapılacak işlemi yazacağım buraya da. Şart sağlandığı sürece i artı artı olsun. Yani i'nin değerini 1 artırsın. Süslü parantezlerimi açıp kapatıyorum ve bunların arasına mesaj yazdırabiliriz. 50 defa mesaj yazdıracağız demektir bu. Buraya da i'nin değerini yazdıralım. Kaydettim sayfamı. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 0'dan 50'ye kadar bütün rakamları yazdı. Alt alta yazması için ln, write ln diyorum. Ve şu anda 0'dan 50'ye kadar birer birer artırarak gitti ve bunları ekrana yazdırdık. Buraya başka bir mesaj da yazdırabilirdik string olarak. Webteders.com yazdığımda 50 defa webteders.com yazacaktır. Aynı şekilde for'un değerlerini değiştirerek örneğin 1'den başlayıp 50'ye kadar ikişer ikişer artmasını istiyorsak i eşittir i artı 2 diyorum buraya. İlk değerine 1 dedim. Kaydediyorum. Yenilediğimde 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 diye ikişer ikişer artarak devam ediyor. For döngüsünün kullanımı bu şekilde. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere.